Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Ben badem sütünden shake'imi yapacağım ama yarıda su katacağım. Yani sakın her zaman sütten denemeyin. Çünkü ne kadar laktoza alerjiniz var mı ya da yok mu ya da vücudunuz ne kadar alabilir onu bilmediğimiz için. Evet. Ben shake'imi 300 mililitre yapıyorum. Herbalife'da yazıyor ki aslında 200 mililitre yapmanız gerekiyor diye. Bunların üstünde ölçüleri var. Şu anda hemen hemen 150. 300'e getirelim suyumuzdan da. Ben bugün farklı bir şey denemek istiyorum. Çünkü her zaman bir shake'de bağımlı kalmak zorunda değilsiniz. Mesela ben bir gün vanilya pudrayla çikolatayı birlikte karıştıracağım. Bakalım nasıl bir tat olacak. Biz de beraber görelim. Evet, bir kaşık, bunların özel kendi kaşıkları var. Bir kaşık vanilyadan koyacağım. Bir kaşık da çikolatadan. Kapaklarını her zaman iyi kapatalım. Evet, şimdi shake'im kapağını kapatayım. Sütün kapağını da kapatayım. Shake'i iyi kapatalım ki bazen iyi kapatmıyorum. Her yer fıskırıyor, o zaman da çok sinir oluyorum kendime. Shake'imi iyice karıştırıyorum böyle. Biraz bekleyeyim, biraz daha karıştıracağım. İyi karışması için. Yoksa içinde patak patak oluyor. Gördüğünüz gibi kıvamı güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar. Bu vanilyalı ve çikolatalı shake'in karışımı oldu. Tadına bakacağım şimdi. Tadı bence gerçekten de güzel. Herkes isterse bir denesin. İyi günler.